Allah'ın veli kulları, Cenab-ı Hak onların işlerini tevelli buyurur. Yani tevelli, biz mütevelli kelimesi oradan geliyor. İşi üzerine alması, işi sevk ve idare etmesi, o işi size bırakmaması, o işte size ilhamlarıyla, o işte size varidatı sübhaniyesiyle, mevhibeleriyle ışık tutması, sizi yolda bırakmaması manasına işinizi tevelli eder. Mütevelli de zaten o manayı yapıyor. Allah'ın kulları olması itibariyle, iman edip salih amel yapmaları itibariyle onlara düşmanlık yapılıyorsa Allah diyor ki mukabeleyi ben yaparım. Çünkü bu düşmanlık sizin şahsınıza değil, benimle olan irtibatınızdan dolayı size düşmanlık yapıyorlar. Yani bu türlü şeyler, bela geldiği zaman, musibet geldiği, sarsıldığımız zaman, faylar, maylar ayağımızın altında oynamaya başladığı zaman kendimize bakmamız lazım. Kendi hesaplarımızı gözden geçirmemiz lazım orada. Bize vilayet yollarını araştırma düşüyor onun. Siz ona bakın, hakikaten imanımız sağlam mı bizim? Takva dairesi içinde miyiz? Tekvin emirleri güzel okuyor muyuz? Bir yerden bir toslama geldiği zaman, önünüz kesildiği zaman, yürüdüğünüz yollar harap edildiği zaman, köprüler yıkıldığı zaman ilk yapmanız gerekli olan şey kalkıp milletin hesabıyla meşgul olmak değil. Bence kendi hesaplarınız üzerinde derin derin düşünmek lazım. Yani hakikaten vilayeti ilahi ihraz etmiş durumda mıyız? İlahi tevelli içinde miyiz? Ona bakmak lazım. Öyleyse emin olun yani Cenab-ı Hak er geç onların haklarından gelir. Tıpkı haksız yere birine zulmedildiğinde çok defa anında Cenab-ı Hakk'ın ceza verdiği gibi hepinizin de başına gelmiştir. Belki yani size karşı yapılan o kötülüklere mukabil o bazı kimselerin başlarına geleni eğer ciddi bir tecessüsle takip etseniz, süzseniz hakikaten hiç kimsenin öyle başıboş olmadığını da göreceksiniz. İstediği gibi böyle hareket etmediğini de göreceksiniz. Allah tutmuş, derdest etmiş ve cezalandırmıştır. Fakat o mevzuda illa böyle bizi geldi bir sinek soktu, bir bilmem ne oldu, ayağımıza bir iğne battı, birisi ayağımızın altına bir iğne koydu. Böyle herkesi tecziye etmeye kalkarsanız kendi kafanıza göre, bu arada ilahi imhaldeki espriyi kavramadan, kendi hendesenize göre, kendi felsefenize göre hareket ederseniz çok kısa zamanda yeryüzünde hiç kimse kalmaz. Biri aleyhinizde olumsuz bir şey yazar, biri tekerleğinize çomak sokar, biri işte bilmem ne yapar, engeller sizi, o da gitsin, o da gitsin, o da gitsin. Senin işin o değil diyor yani. Bakma diyor onlara, onların ettiklerine bakma. Allah görüyor onları diyor. Onu sizin heva ve hevesinize göre değil, sizin düşüncenize göre değil.
Murad-ı ilahiye göre icra eder onu. Allah zalime meyil üstüne meyil verir. Ama bir de derdest etti mi artık iflah etmez onu. Fakat Hazreti Pir diyor ki bir yerde falan bana kötülük yaptı diyor. Dedim ki aman ya Rabbi ona şimdilik azap edeceksen şimdilik etme. Millet bu türlü şeylere işte falana iliştiğinden dolayı bak buldu falan derler. Kendisini öyle bir şeyin isnadından da kaçınıyor. Millet o meseleyle onun sonucu arasında böyle bir münasebet kurarak birine bir vilayet kesme, biçme gibi bir şey içine girebilir. Sonra o mülahazalar başkalarının da kulağına gider. Baksana çevrelerine böyle şeyler de diyorlarmış falan derler. Yani bunlar büyütülür. Orada öyle diyor. Sonra da diyor ki yani onu Allah tecziye etmiş. Sonra anladık ki Kur'an affetmemiş onu diyor. Yine kendi anlayışımız, kendi felsefemiz içinde teline bedduaya amin dememe bir esastır bizim için. Yani o durumda Allah'ın bahtına düştük. Ne olur yani sen bunlar ıslah eyle, hidayet eyle. Islah olmayacaklar. Murad-ı Sübhan'ın içinde bunlar ıslah yazmamışım bunlara, takdir etmemişim. Onları da sana havale ediyoruz demek ayrı bir mesele. Ellerini kollarını bağla. İnsanların çoğu zayıf. Onların yapacakları eza ve cefa karşısında yerlerini koruyamayabilirler. Dik duramayabilirler. Devrilebilirler. Bir daha da doğrulamayabilirler. İnsanların bazıları çok zayıftır. Bazı belalara tahammül edemeyebilirler. Bu açıdan onların ellerini kollarını bağla. Onları iş yapamaz hale getir demek oluyor burada. Ama herkesin de bir tahammül gücü vardır. Bir de bir insan bazı isteklerde bulunurken onları sadece kendi ufkundan, kendi zaviyesinden istememesi lazım. İçinde bulundu. Heyetin genel hissiyatını da hesaba katması lazım. Bazen de Cenab-ı Hak imtihan için, yani Cenab-ı Hak bir kulunu severse diyor hadis-i şerifte, başına belaları yağdırır diyor. Bu ayrı bir mesele. Fakat meselenin kula düşen yanına gelince mutlaka başına gelen her şeyde kendisinin katkısını düşünmesi. Ben ne yaptım ki buna sebebiyet verdim demesidir. Bu o kapıda vefalı olmanın, sadık olmanın, Allah ne yapıyorsa isabetli yapıyor mülahazasına inanmanın, itimat etmenin, Allah'a güvenmenin ifadesidir. Yani meselenin bize bakan yanı, bize bakan <laughs> ayağı başkadır. Zat-ı üluhiyetle alakalı yanı başkadır. Başınıza gelen her şey mutlaka sizin kendi elinizle işlediğiniz bir kabahatten dolayıdır diyor. Kaldı ki her kabahatinizden dolayı da Allah sizi cezalandırmaz. Çoğunu affediyor diyor Kur'an-ı Kerim. Eğer her yaptığınız olumsuz şeyden dolayı sizi tecziye etse belinizi doğrultamazsınız.